Merhaba, ben Sehavet Neciyev. İstanbul Üniversitesi'nde doktora öğrencisiyim. Bu videoda dijital dünya düzeninde temel değişimlerin nasıl olacağı ve yeni normale neden ihtiyaç olduğu ile ilgili konuşacağım. Yeni dünya düzeninde geleneksel kuruluşlar ve çeşitli otoriteler önemini günü günden kaybetmektedir. Eski zamanlardan günümüze kadar temsil olunan değerlerin bağlamından koptuğu yaşamın her evresinde görülmektedir. Bu kopmanın asıl nedeni gerçeklerin bilgi teknolojileri aracılığıyla herkes tarafından bilinmesidir. Anlatılan hikayeler, etkili söylemler ve onların anlatıldığı mecralar da gizemini kaybetmiştir. Aynı zamanda eski düzende basit prosedürler çalışanlar için uygulanması karmaşık yapılar haline gelmekte ve sonuç olarak işlerin yürütülebilmesi için çok fazla sayıda çalışan işe alınmaktadır. Ayrıca basit işlemler için sayısız formlar ve imzalar gerekebilmektedir. İşlemler günlerce veya aylarca sürebilmektedir. İçinde bulunduğumuz çağda ise bilgi teknolojileri örgütlerin yapısını, işleyişini, performans ve değişimini etkileyen temel faktördür. Özel sektör ve kamu sektörü bilgi teknolojilerinden derin bir şekilde etkilenmektedir. Geçmişin ihtiyaçlarına göre oluşturulan kurumların sunduğu hizmetlerle toplumun ihtiyaçlarını karşılamak imkansız hale gelmiştir. Eski kurumların işleyiş biçimi sorunları çözmek yerine yeni sorunların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Yeni normal, geniş bant internet ve bulut destekli bilişim altyapısı üzerine inşa edilmektedir. Bu teknolojik dönüşüme ayak uyduran toplumlar refahlarını artırmaya devam edecekler. Ayak uyduramayanlar mevcut ekonomik kazanımları dahi korumakta zorlanacaktır. Pandemi sürecinde dijital teknoloji kullanarak yapılan toplantılar, uzaktan verilen dersler, çevrim içi yapılan sınavlar, web sitelerinden satın aldığımız ürünler hepimize çalışma hayatını ve yaşamı farklı bir boyutta sürdürebileceğimizi göstermiş oldu. Temel değişimlere baktığımızda aracı kurumların zamanla aradan kalktığını görmekteyiz. Hiçbir bürokratik sürece takılmadan insanlar peer-to-peer mantığıyla ihtiyaçlarını karşılayabilmektedirler. Peer-to-peer sistemi 2008 yılında asıl kimliği tam olarak bilinmeyen Satoshi Nakamoto tarafından 9 sayfalık bir belge olarak duyurulmuştu. Bu sistemi özel ve değerli kılan onun merkeziyetsiz olmasıdır. Peer-to-peer sistemi kişiden kişiye kripto para sistemidir. Bu sistem üçüncü bir kişi ya da kurumun onayına ihtiyaç olmadan doğrudan kişiler arasında parasal işlemlerin gerçekleşmesini sağlar. Burada amaç Bitcoin gibi kişiden kişiye kripto para sisteminin olumlu ya da olumsuz yönlerini anlatmak değil, aracı kurum ve kuruluşlardan kurtulma yaklaşımına dikkat çekmektir. Klasik düzende bireyler arasındaki her konuda bir aracı yer almaktadır. Aracı kişi ve kurumların çalışma biçimi ek maliyet ve zaman kaybıdır. İnsanlar memnun kalmasalar dahi çeşitli nedenlerden dolayı aracı kurum ve kuruluşlardan hizmet almak zorunda kalıyorlar. Örnek olarak bankaların çalışma mantığını gösterebiliriz. Kişiler arasında para transferi yapılabilmesi için her iki taraf bankada hesap açmak zorundadır ve para göndermek isteyen kişi belirli miktarda komisyon ödeyerek karşı tarafa para gönderebilmektedir. Ayrıca her türlü işlem için bankalar müşterilerden komisyon almaktadır. İşlemleri gerçekleştirebilmek için bankaya gitmek de ciddi bir zaman kaybıdır. Son zamanlarda bankalar dijital ortamlarda hizmet verseler de yine de belirli miktarda komisyon almaktadırlar. Bankacılık sisteminin yeni teknolojilere ve dijitalleşen dünyaya ayak uydurmakta zorlandığı ve bazı durumlarda hantallık eleştirilerine maruz kaldığı da bilinmektedir. Oysa kişiden kişiye kripto para sistemini kullanarak bankalarla hiç muhatap olmadan bireylerin kendi aralarında zaman kaybetmeden, komisyon da ödemeden para transferi yapmaları mümkündür. Söz konusu gelişmelerden sonra otoriter finansal sistemler de dijital ortamda hizmet vererek yeni finansal sisteme ayak uydurmaya çalışıyorlar. Tıpkı geleneksel medyanın varlığını sürdürebilmesi için yeni medyaya uyarlanması gibi. Bankalar için gösterdiğimiz örnek diğer kurum ve kuruluşlar için de geçerlidir. Yeni dünya düzeninde temel değişimlerden biri bundan sonraki süreçte olumsuz etkilerinden dolayı diğer aracı kurumların da ortadan kalkması olacaktır. Kısaca özetlemek gerekirse, Bitcoin finans sistemini merkeziyetsiz bir yapıya dönüştürmek amacıyla geliştirilmişti. Daha sonra diğer klasik sistemleri de merkeziyetsiz hale getirmek için 2015 yılında Ethereum piyasaya sürülmüştü. Bitcoin'in daha gelişmiş bir versiyonu olarak bilinen Ethereum, kripto teknolojisi üzerine inşa edilmiş açık kaynaklı, merkezi olmayan bir bilgi işlem platformudur. Bu sistemle merkezi bir otoritenin katılımı olmadan taraflar arasında akıllı sözleşmelerle değer transferi yapmak mümkündür. Ethereum gibi kripto sistemlerin kullanımı yaygınlaştıktan sonra noterlik ve benzeri kurumlara da ihtiyaç olmayacak. Bundan sonraki süreçte de Ethereum gibi kripto teknolojisi üzerine inşa edilmiş sistemlerin daha gelişmiş sürümleri ortaya çıkmaya devam edecektir. Başka bir önemli değişim de robotların ve yapay zeka teknolojisinin yaygınlaşması olacaktır. Bu konuyu da daha sonra anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki yayında görüşene dek. Şimdilik hoşça kalın.